Oğuz Temiz. Ve gol oldu! Mükemmel. Çok güzel gol, çok güzel. Bu ortayı Ümit. Ümit. Şimdi onlar gelecek bizim üzerimize. Arka tarafta çok daha boşluklar bulacağız. Ümit Yıldırım. Solda Bülent Kara. Orada Berk. Uğur Görü. Yunus Emre. Yusuf Karahancı. Tekrar Yunus Emre. İyi çıktık oradan. Tek paslar mükemmel. Yunus Emre içeri baktı. Yer top. Fehmi doğru. Serkan. Fehmi. Hasan. Hasan vur artık. Hasan olsun bu. Hasan olmadı. Hasan. Aradan oynadı. Geçmedi orada. Serkan. Şimdi araya girdik. Yunus Emre gidiyor. Yunus Emre. Haydi olsun artık. Yunus Emre döndü Serkan'da. Bu. Burak bıraktı topu. Ömer Faruk o da bırakıyor. Bir vuruş Ümit. Ümit. Bravo Ümit. Ümit bravo. Mükemmel kurtardı. Arbay'dan geçmedi. Mahmut. Şimdi Yusuf Karahancı. Güven. Uğur. Güzel top. Yunus Emre'ye doğru. Yunus Emre önüne kaldı. Yunus Emre aldı önüne. Güven de geldi, destek verdi. Güven. Baktı kaleye. Güven. Vuruşunu yapıyor. Onur Abuza gitti bu top.